Ambulans mıydı o gelen?
Görmedim Yeter Hanım.
Bana bak Hülya. Ben sana sadece çarşafları düzelt, çayları getir götür diye para vermiyorum, anladın mı? Gözünü kulağını dört açacaksın.
Haklısınız, affedin.
Benim işlerime burnunu sokmazsan her şeye yetişirsin, merak etme. Bir de sana söylenmeyenleri vazife edinme.
Haklısınız, affedin hanımım.
Aa, Gülsüm. Kızım ne bu hal?
Hı.
Ha? Nur Hanım'ın yolladığı kıyafet olmadı tabii, değil mi? Gülsüm, bidona döndün. Nenemin yalaklara su döktüğü bir bidonu vardı. Aham da onu geçtin sen.
Ben gelmiyorum davete mavete.
Olmaz öyle şey. Namık dayın çok üzülür. Hastanede kat açtı. Açılışı için davet veriyor malikanede. Bak ben Handan teyzenle küsüm, ben bile gidiyorum.
Hı. Sen meydanı boş bırakmamak için gidiyorsun.
Sana da iki güler yüz gösterince hemen semer istiyorsun. Gülsüm yeter artık, yeter. Ne oluyor kızım? Eskiden bir kilo aldın mı tartının tepesinden inmezdin. Şimdi tutamıyorsun kendini. Bu böyle olmaz Gülsüm. Yarın sabah doktordayız. Bir baksınlar sana.
Ne doktor anne ya? İştahım açıldı benim, o yüzden yiyorum. Hem canım sıkkın.
Niye canın sıkkın yavrum? Ha? Bak gidelim bir baksınlar. Belki bir sıkıntın var. Belki hastasın. Korkmaya başladım ben Gülsüm. Göbeğin aldı başını gidiyor.
Ne oluyor?
Ferhat oğlum. Hayırdır, senin ne işin var burada? Ambulansı kime getirdin? Birine bir şey mi oldu?
Herkes iyi, herkesin keyfi yerinde.
Bizi mi merak ettin? Özledin de mi geldin yoksa?
Sohbete vaktim yok.
Haklısın evladım. Yükün ağır. Koşturuyorsun hepimiz için.
Araba bekliyor, gideceksiniz.
Nereye?
Malikaneye dayım bekliyor. Ona göre eşya alın yanınıza.
Hemen mi gidiyoruz abi?
Hemen. Dayım bekliyor, acele edin.
Niye gidiyormuşum evimden? Zahmet olmazsa bir de onu anlatsan.
Ne zaman anlattım? Ben gidilecek diyorsam gidilir.
Orası öyle de Handan teyzenle aram açık benim. Ben 2 aydır o eve ayak basmıyorum. Bu gece de sırf Namık dayın ısrar etti diye 5 dakika görünüp gelecektim davetten.
İyi o zaman. Gitmişken kalırsın.
Gülsüm! Yeter artık, yeter. Abini duydun. Kalk, kalk toparlan. Puh, Allah cezanı vermişsin senin.
Buldun mu?
Yok. Bulamadım. Her yere baktım. Bence unutalım abi o bilgisayarı.
Teknede kamera var, ona baktın mı? Her yer kamera dolu.
Bakamadım. Adamı ayarlamak lazım. Yarın hallederim o işi.
Hallet.
Adem nasıl?
Ameliyatta.
Onca yıllık çalışanımız. Nasıl yapabilir bunu ya? Kim için çalışıyormuş, öttü mü?
Yok. Ötemeden vuruldu. Başkan adaylarından biri var bu işin arkasında. Ya da şimdiki başkan Zafer.
Yer mi abi ya bize bulaşmak?
Yemez. Yemez ama bilmiyorlar. Neyse. Sen şimdi şirkete. Akşam sevkiyat sende.
Tamam giderim. Bir soluklanayım.
Tamam balım, tamam. Tamam arayacağım. Şimdi yoğunum, kapatıyorum, tamam mı? Hadi.
Çantam nerede? Telefonum lazım bana.
Heh. Bu sorulara abim bakıyor.
Ne oldu?
Aileme haber vermem gerekiyor. Beklerler. Telefonum lazım.
Bir dakika içinde işini hallet.
Ya sabır.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Direkt geç. Kızım nerede kaldın? Millet gelmek üzere.
Deniz gelemiyorum ben.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Acil bir ameliyatım çıktı. Uzun sürecek. Beklemeyin beni, olur mu?
Yani Aslı'cığım kutlama yapacaktık. Pasta keseceğiz doğum gününde.
Ya ne doğum günü kızım şimdi, ne kutlaması anlatamıyorum galiba. İnsan hayatı söz konusu olan.
Belki erken biter.
Tamam, erken biterse haber veririm.
Doktor hanım, bir şey oldu.
Kutlama iptal.
Nasıl ya?
Aslı'nın ameliyatı çıkmış.
Şaka mı yapıyorsun?
Öyle vallahi yani Aslı işte biliyorsun her şeyden önce iş.
Ya ameliyata girecek başkası yok muymuş? Bir tek Aslı mı kaldı memlekette?
Yani o kadarını soramadım.
Hem seni arıyor da neden beni aramıyor?
Hı. Bilmiyorum Sinancığım, istersen kendin arayıp sor.
Allah'ım iki oğlumdan da yüzümü güldürmedi. Yiğit desen çekti gitti bize düşman. Ferhat güya yanımda ama o gidenden daha uzak bana. İnsan böyle işte. Canından kanından verir de evlatlarının yüzünü güldüremez.
Bu ara bizim başımızda boza pişiyor yeter anne. Hoş gör Ferhat'ı.
Hoş göremem. Evimden böyle apar topar gönderilirsem hoş göremem. Sen söyle bakayım bana. Kim vardı o ambulansın içinde?
Namık babanın belediye başkanlığına engel olmak isteyen biri.
Şimdi oldu. Biz gidelim de Gülsüm ayak bağı olmasın. Yarım akıllının zaten bir sıkıntısı var. Hiç normal değil. Ferhat kardeşlerine uzak. Sen abi olarak desteğini esirgeme olur mu?
Sonra konuşuruz yeter anne.
Sen hala gitmedin mi?
Gidiyorum Ferhat.
Adem'in ardına adam takın.
Yusuflar araştırıyorlar.
7 kat sülalesine kadar araştırsınlar. Evi, damı ne varsa bakın. Bırakıp geliyorum.
Nasıl gidiyor?
Vallahi doktor hanım çok cevval çıktı. Ölüyü bile diriltir. <laughs>
Ben bir bakayım, bir ihtiyaç falan var mı?
Hop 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 hop. Enişte. Nereye ya? Biz burada neciyiz? İhtiyaç için dikildik kaldık. Hem teyzemin oğlu dedi ki kimse girmeyecek dedi.
Ben kimse miyim?
Ne yapıyorsunuz siz? Ne izliyorsunuz? Çıksanıza dışarı.
Ameliyat biter bitmez bana haber verin. Adem'e yaptıklarının hesabı sorulurken ben de burada olacağım.
Tamam. Havalara bak.
Başka? Heh. Bistro üstleri için küçük orkideler sipariş etmiştim. Geldi mi?
Hepsi geldi. Birazdan içeri alırlar.
Tamam. Yüksek tabureler istemiştim. Oturmak isteyen misafirlerimiz için. Onlar geldi mi?
O unutulmuş ama haber yolladım, gelecek.
Öyle mi? İnşallah gecikmez.
Endişelenmeyin İdil Hanım.
Handan Hanım.
Ah İdil, bu ne güzellik. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Dedim davet için aşağı inip şöyle ortalığı bir kolaçan edeyim. Dediler İdil gelmiş. Ah tamam o zaman dedim. Bana ne hacet.
Estağfurullah.
Yo, sade namı, işleri çekip çevirmen değil. Hanımlığın, kadınlığın da on numara. Yolu, izanı bilişin de güzel, uygulayışın da.
Çok sağ olun.
Geliyormuş seninki. Hem de pılıyı pırtıyı toplamış, kalıcı. <laughs> Ben bu güzü çıkarır sanmıştım ama
Sen kim benimki?
benim hemşire yeteri diyorum.
Aa, öyle mi? 2 aydır ayak basmadı malikaneye diye biliyorum.
Kaçırır mı daveti o? Küs olsa da gelir. Hem zaten küslüğü bana. <laughs> Aman canım. Zaten o hiç kimseyi sevmez. Hiç kimseyle anlaşamaz.
Üvey kardeşimiz ya, Namık'la benim. Biz görmesek de o kendini hakir görüyor. Oysa bir kere yüzüne vurmuşluğum yoktur. Hani gördüğü günden yetinip yerini bilse o da yok. Sanki bana evin hanımı. Bunca yıl değişmedi. Ben alıştım. Sen de alışırsın. Ha, yıldızınız barışmadı ya, ondan diyorum.
Haklısınız, pek sevmiyor beni.
Bir tek Ferhat'ı sever o. Bir de Namık abisini. Gerisi yalan. <laughs> Neyse hadi. Ben Vildan'a bir bakayım. Kapattı yine odasına kendini. Çocuk da annem de annem diye ağlayıp duruyor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyur hanımım. Yeter birazdan damlar zannımca. Gözünü ondan ayırma Zeynep. Neden kesin dönüş yapıyor bir öğrenelim.
Peki hanımım.
Hadi.
Ne kadar kalacaklar? Yeteri diyorum.
Burası onların da evi. Ne kadar kalmak isterlerse.
Namık Bey, Yeter Hanımlar geldi efendim.
Tamamdır, sağ ol. Bir barışmadı yıldızınız yeterli. Huyuna gidecek bir yol bul.